Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de üslü ifadeleri anlatıyoruz Tonguç. Ama üslü ifadeleri sayısız kere anlattık. Ama neyi anlatıyoruz? Biz 6. sınıfa özel anlatıyoruz.
O zaman biraz süslü ifade olsun hocam. Madem 6.
Evet bak.
sınıf.
Şimdi sayıların kendisiyle çarpımını kısa yoldan nasıl gösterirsin? Bak 2 kere 2 kaçtır Tonguç? Bunu zaten biliyorsun.
2 kere 2'yi biliyorum hocam. 8.
2 kere 2 4'tür değil mi? Ama biz bunu kısa yoldan şöyle yazıyoruz. 2'nin üzerine 2 yapıştırıyorum. Bak mesela şimdi bu bize, şu bize kaç defa yazdığımızı gösteriyor. Kaç defa tekrar ediyoruz. Bunu gösteriyor. Tamam mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
O zaman bu bize hangi sayının olduğunu gösteriyor. Mesela bak 3 üzeri 2. 3'ü 2 defa yazmışım. Bak bunu okuyorum. 3'ü 2 defa yan yana çarpıyorum. Mesela bunu yazıyorum. 4, 4 çarpı 4, 4 üzeri 2. Yani 4'ü 2 defa yan yana çarpıyorum. Mesela bunu söyle. 2 çarpı 2 çarpı 2 üzeri 3.
2 üzeri 3.
Çünkü 2'yi 3 defa yan yana çarpıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 2. Bunu kısa yoldan böyle yazıyorum. Mesela bak 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 üzeri 4 diye yazmam gerekiyor. Çünkü 5'i 4 defa yan yana çarpıyorum. Mesela sana kazık bir soru sorayım evladım.
Sorun hocam.
7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 7.
7 üzeri 6.
Oha diyorum sana, yani canavar gibi bir adamsın. 7'yi 6 defa çarpı. Efsane bir adamsın. Mesela abartalım birazcık daha.
Hocam daha zor bir soru. Pardon karıştı hocam, şekil karıştı.
Evladım bu ne ya, saçmalama. Evladım bak bu önemli bir konu. O yüzden çok dikkat etmeni istiyorum senin. Bak kaç tane altı var Tonguç? Bir tren gibi değil mi?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O zaman ne yazacağım? 6 üzeri 13 yazacağım.
Üzeri 13.
Uğursuz rakam ya. Ne biçim bir adamsın ya. Bunu kim yazdı buraya?
Hocam bizim için uğurlu. Hocam uğurlu. Bizim için uğurlu.
Kaç tane 2 var burada?
2 üzeri 6.
2 üzeri 6 efsanesin. Kaç tane 4 var burada?
4 üzeri 3.
4 üzeri 3 efsanesin. Gerçekten de şaheser gibi bir beyne sahipsin.
Kaliteli bir insanım hocam ya.
Nasıl bir beyin var evladım sen?
Hocam ben 80 kiloyum. 79'u beyinmiş hocam.
Geriye kalan 1 kilogramı da vay, gerçekten çok iyi.
Yürek.
Yürekli bir insansın yani.
Kaliteli bir insanım. Teşekkür ederim.
Üslü ifadelere bakarsak Tonguç bak 2 üzeri 3'ü de tam tersine çevirelim bu sefer. 2 çarpı 2 çarpı 2. Bu kadar. Ve bunun çarparsak 2 kere 2 ne der?
İşsizlik hocam. 4.
4 kere 2 süper zekisin.
8.
3 üzeri 3'e bakalım. 3 çarpı 3 çarpı 3. O zaman bak 3 kere 3 çarpıyorum. 3 kere 3 9. 9 kere 3 İnanılmaz zeki bir.
27.
9 üzeri 2 de 9 çarpı 9'dur. 9 kere 9 kere 9 süper zeki öğrencisin.
81. Hocam çarpım tablosunu ben 14 yaşındayken öğrenmişim.
Ne?
Pardon.
Evladım o kadar geç mi öğrendin çarpım tablosunu?
Pardon, kafam karıştı.
Allah Allah. Neyse. <coughs> Şimdi 100 üzeri 2'ye bakalım. 100 iki defa yan yana çarpılıyor. 100 çarpı 100 çarpı 100 de 10.000 eder Tonguç.
4 0 ekle.
Anlaştık mı Tonguç'um?
Anlaştık hocam.
Harika zeki bir öğrencisin. Onun kuvvetleri nasıl alınıyor hemen bakalım. Bak 10 üzeri 6'yı bulmak için 1 yazıyoruz Tonguç. Burada kaç tane kaç yazıyor? 6 yazıyor. Yanına da 6 tane 0 koyuyoruz.
Bu kadar. 10 üzeri 10 nedir o zaman? 1 yazıyoruz. Yanına 10 tane 0 koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O birin yanındaki sıfırları koymuyoruz mu hocam?
Hayır, bunu yazmıyoruz bir daha. 1 yazıyorsun.
Ha.
Burada kaç tane yazıyorsa onun kuvvetini. Mesela sana bir soru. 10 üzeri 4.
1 yazıyorum, sonra 4 tane sıfır atıyorum.
4 tane 0 koyuyorum. Peki 10 üzeri 1 Tonguç.
1 yazıyorum.
1 yazıyorsun. Sonra bir tane 0 koyuyorsun. 10 üzeri 1 kendisidir Tonguç.
Aa.
Bunu unutmayalım Tonguç. Peki 10 üzeri 0 nedir Tonguç?
Patladım.
1 yazıyorsun. Yanına hiçbir şey koymuyorsun. Çünkü ya işte bu kadar.
Aa.
Sayıların sıfırıncı kuvveti neymiş o zaman? Demin de yaptığım gibi.
1.
Sayıların sıfırıncı kuvveti hiçbir zaman farklı değildir. Hep aynıdır 1.
Ortada kuyu var, yandan geç. Fazla takılma meydanda.
4. Çok zekisin gerçekten. Ne güzel şarkılar bunlar. 4 üzeri 0 nedir o zaman evladım?
Teşekkür ederim hocam. 1.
Çok güzel. 2039 bu ne ya?
Hocam bunu boş bırakıyorum.
Bu ne saçmalık kardeşim ya. Bu da 1'dir.
Aa.
Harika. Mesela bu nedir Tonguç? Bilmem ne 0.
Bu da 1 demeyin hocam.
Sayıyı okumuyor.
Yok artık.
Sana yok artık dedirtecek bir soru sorayım.
Yok böyle dans.
Şimdi sana x kare artı 3 pi r kare h küp bölü integral 4 pi r kare x üzerinde 0 var. Bu sorunun cevabını bilirsen sana çikolatalı gofret almayı düşünüyorum.
Söylüyorum hocam. X dışarı çıkar, kökü içine.
Bunu evet her ne olursa olsun yani bir sayı üzerinde 0.
1. Hocam çikolatalı gofretimi istiyorum. Hocam söz ağızdan çıkar. Çikolatalı gofretimi istiyorum hocam.
Çikolatalı gofret yerine ben sana Tonguç Akademi'nin kurabiyesinden veriyorum evladım. Bak gerçekten kurabiye.
Hocam beynimi yedin.
Dolayısıyla yiyebilirsin.
Aa.
Aynen.
Hocam teşekkür ederim.
Saçmalama evladım. O zaman diyoruz ki birin bütün kuvvetleri nedir biliyor musun? Birin bütün kuvvetleri 1'dir Tonguç. Mesela 1 üzeri 0 1'dir. 1 üzeri 5 1'dir. 1 üzeri 100 peki kaçtır?
1'dir.
Oha diyorum. Uf bu ne ya?
Bu biraz farklı çıkabilir hocam.
1 üzeri 9 9 9. Evladım bu ne?
1.
Vay be, inanılmaz. Tamam.
Çünkü 1 kere 1 1. 1 kere 1 1.
Bir tane kazık soru soruyorum. 1 üzeri pi r kare e üzeri integral 4k küp eksi 4y.
1.
Vay be, inanılmaz zekisin. Değil mi?
Ortada kuyu var, yandan geç. Fazla takılma meydanda.
Saçmalama. Sayıların birinci kuvveti ise kendisine eşittir Tonguç. Bu çok önemli bir şey. Sayıların birinci kuvveti. Mesela 5 üzeri 1 nedir? Kendisidir. Kendisidir.
Aynadaki görüntüsü.
Çok güzel. 26 üzeri 1 nedir?
26.
26'dır. Bu üzeri 1 nedir? Bu okuyamıyorum bile.
Budur.
9.216.738 lira evladım.
Zirvehan.
Peki bir tane daha soru. X üzeri 1 nedir Tonguç?
X.
Harika. İnanılmaz zeki bir öğrencisin.
Çok zekiyim hocam.
Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder. Hiç üşenmiyorsun evladım. Ve video bombardımanımız tonguçakademi.com'da devam ediyor.
Hocam Tonguç Akademi.com'da videolar çok daha düzenli ve sistemli, evet.
Kendi sınıfına göre izleyebilirsin evladım. Bu videomuzu like etmeyi unutma. YouNow'da canlı yayınlarımız var. WhatsApp'ı web sitemizden tıklayarak abone olabilirsin. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.